Arkadaşlar hepinize selam, ben Hayalet. Evet arkadaşlar, bugün Bedwars oynayacağız ama CraftRise sunucusunda, serverında. Ee, bildiğiniz üzere bir önceki videoda Hypixel'de oynamıştık ama Hypixel'de aşırı bir ping sorunu yaşamıştık. Çünkü e, internetten biraz öğrendiğim bilgiye kadar şey diyordu. E, adamların sunucuları Amerika, Chicago'da bulunduğu için, bize de çok uzak olduğu için e, M S artışı normal. O yüzden geri CraftRise'a döndük. Şu an CraftRise'dayız. CraftRise'ı da aslında severim arkadaşlar, yalan yok. Bayağı iyi bir sunucu. Bir tek sıkıntısı şu makrolar. Bugün beraber gireceğiz, bakacağız. <coughs> Affedersiniz. Bugün beraber girip bakacağız. Makro var mı yok mu onları göreceğiz. Hem de e, bakalım arkadaşlar, altı yani altı yedi sekiz aralığında bir C P S vurabiliyorum. O da yani ben jitter yapamıyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar, biz altı yedi sekiz C P S'le maç kazanabiliyor muyuz? Önce bir kişilik gireceğim, ardından bir maç daha gireriz. Şimdi bir kişilik girelim arkadaşlar. Bekleyelim. Yalnız buraya shader'ı yüklerim, bir garip durdu burada. Buradan niye bu kadar parlama oldu bunlarda ya? Ee, bir şey mi açık acaba? Bir dakika bakayım. Heh, şu an düzeliyor. Böyle daha efsane. Sürekli parlak olmasın be. Oha oha oha, Jesus bro. Beyler şuraya bir baksanıza ya. Efsane değil mi ama ya? Bayağı efsane bir şeye dönüştü. İşte dediğim gibi bakalım altı yedi altı yedi sekiz C P S'le adam öldürebilecek miyiz? Neler yapabileceğiz? Onları göreceğiz. Yalnız buradan hiç demir vermiyor mu? Ne böyle kardeşim, versene biraz daha hızlı be. Adam var zopalayacak bizi. Bir dakika, tamam gördüm, bu benim yatağım dostum, gördüm. Evet, maviyle kapışacağız. Eren Taha Reis, videoyu izliyorsan kardeşim selam olsun sana. Lan gene bak, bir önceki videoyu editlerken baya baya bir izledim, böyle bir altı yedi defa izledim. Böyle normal yol yaparken durduk yere sağ kliğe böyle jitter şeklinde abanmışım. Oha. Şey arkadaşlar, ne onun adı? Lan sağa sola dönme. Hassasiyet, hassasiyet. Hadi be, yaptı. Ben geri çekilirim diye düşündüm de çekilemedim. Neyse, elemiş olduk bir takımı. Bu sayede bir takımı elemiş olduk. Şu hassasiyeti ben girdiğimde kısmıştım ama biraz daha kısmam gerekiyor sanırım. Bir dakika, görüntü değil. elli dörde bir çekeyim. Biraz daha toklaştı ama yani sanki bu da fazla mı? Ee, ayarlar, kontroller. Birazcık arttırabiliriz. Tamam. İyidir ya. Hani çok da kötü olmasın. Hemen bir on iki altın olsun. Ee, demir setimi çekeyim, öyle yola çıkayım. Ya oh be, şunu özlemişiz ya. Şöyle hızlı hızlı tık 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 alışveriş yapmayı falan. Yeşil adamın base'e saklanmış, gördünüz değil mi? Yalnız efsaneymiş böyle de ya. Bak gene aynısını yapıyorum. Şöyle sağ kliğe sabit bassam bile aslında yolu yapacak ama ben nedenini bilmediğim bir şekilde hızlı hızlı tıklamak istiyorum. Biraz psikopatlık var bende ya. Hemen şöyle gidip bir sharpness'ımızı açalım. Ee, bu arada hemen bir havayı bir gündüz yapayım. Bildiğiniz gibi bu CraftRise'ın client'inde bayağı özellik var. Şuradan zamanı ayarlayabiliyorduk da hangisiydi? Zaman değiştirme, zaman türü varsayılan. E, varsayılan da kalsın. Aa, Jesus! CraftRise'a bak be, oğlum efsane görünüyor şu an. Gölgem bile var lan.
Ağaçlar falan oynuyor. Çok tatlış duruyor ya. Bu shader'ı bayağı seviyorum. Şöyle hemen bloğumuzu tekrar alalım. Bakın CraftRise'ın en güzel özelliklerinden. altmış dörtlü değil, yüz yirmi yedili. Şu ne kadar güzel bir özellik ya. Şöyle hepsini böyle tek ele, tek hanede verse ne kadar güzel olur bu oyunu yapsa. Hypixel falan böyle. Veya direkt Minecraft bunu yapsa böyle. altmış dört ne dostum? Kimi uğraştırıyorsunuz altmış dörtte siz ya? Hemen şöyle zümrütleri toplayayım kardeşim. Ortaya gelen giden yok zaten. Turuncu birazcık kol geziyor. Turuncudan önce hemen toplayayım. Setimi falan çekeyim. Ondan sonra baskınlar bizimdir dostlarım. Dediğim gibi. Burası mıydı lan bizim bası? Bakayım, peşimden gelen yok. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Protect'i de açabiliyorum herhalde artık. E, ikiye açılıyor diye biliyorum tekli de. Evet bro. Hemen şöyle elmas setimi çekeyim. Zümrütleri atacağım. Ee, elmas kılıç alabilirim ama düşünmüyorum elmas kılıç almayı. Çünkü yani ortaya sahip olmaya gidiyorum ben şu anda. Öyle oldu mu Tosunum? Ben şimdi hangi takıma dalabilirim diye düşünüyorum. Ee, Turkuaz olabilir. Megaviplerden hep nefret ederim. Çünkü gereksiz bir gururları vardır onların. Egoları, pardon, gurur demişim. Pardon pardon pardon. Yanlış telaffuz olmaz kardeş. Ben hemen Turkuaz basesinde yokken gideyim kırayım, parçalayayım onun bedeni. Tam istediğim şekil ya şu an var ya, bak bak ya. Şu M S'in, şu pingin güzelliğine bak ya. Hypixel'de kanser olmuştuk. Linux bedi kırıldı. Fruit Fethi öldü. Kurtlar Vadisi izleyenler anladı bu söylediğimi de. Hadi be. Orası turuncu mor. Yalnız Shader'dan e, sağa solu görmek aşırı zor bir olay. Şöyle toplaya toplaya gideceğim. Hızlı oynayacağım. Ve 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 bro. Evet, Turkuaz oraya da daldığına göre Turkuaz'la biz başa baş kalacağız. Ben gidip geli-, e, gelişeceğim, güçleneceğim. Ve adama maçı salmayacağım. Eledi. Aynen öyle, tamam. Ben şimdi hemen Protect'i bir fullleyeyim. Kırmızıya doğru gelip e, kırmızıyı kesebileceğini düşünüyor şu an. Ben hemen şöyle bir şundan bir şundan alayım. Şu an çok güzeliz ya. Arkadaşlar aslında biz her zaman güzeliz. Her zaman yakışıklıyız. Her zaman ateşliyiz ve seksiyiz biliyorsunuz. Hadi be, ateş topum kalmadı. <coughs> Kanki kesebileceğini düşünüyorsan gel. Ya makro değilsen büyük ihtimalle kese, e, kesemezsin. Elmas kılıcı var. Aa. Tut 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 tut. Aa vallahi tuttu. Benim kırılacağını anladım. Kaçmaya çalışıyorum şu anda. Adamın hemen şöyle yerini açayım ben bir temiz. Ee, adamı alamayacağız gibi. Adam bayağı iyi ya veya dediğim gibi makro da olabilir. Hani şimdi hemen direkt bok atmak gibi olmasın. Ya arkadaşlar böyle bir oynama tekniği yok ya. Ben bu adamın normal oynadığına da pek inanmıyorum. Yalan yok açıkçası. Nasıl kaybettik amına koyayım ya? Nasıl olabilir ya? Neyse çıkıp bir de takımlı gireceğim dediğim gibi. Oo, oğlum gece bayağı efsane duruyor ya. Ama bir yükleyemiyor o bilgisayar sanki. Çünkü bayağı bir yapı var yani, normal aslında. Şimdi e, Oynayan kalmamış ki. Lan Bedwars niye oynanmıyor? yüz yedi kişi oynuyor. Sunucuda kaç kişi aktif? Nereden görünüyor bu? elli beş. on kişi Bed Egg Wars oynuyor. Psikopatlar ya. Şu Skywars'taki yer bir gelse de bir daha bir girsek. Hücum. Solo gireceğiz arkadaşlar. Oha dört kişi oyun başlıyor amına koyayım ya. Kırmızı, Trabus, mavi. Yok mavi benim amına koyayım. Umarım yeşille sarı birbirine girer de ben de kırmızıyla birbirine girerim. Öyle görünüyor çünkü başka türlü bir ihtimal yok. Trabus direkt gelmeye çalışıyor. Neyse yolu o yapsın. Ben hemen bir bedi kaplayayım. Aa ortaya gitmeye çalışıyor. Oğlum dört kişiyiz, ne ortası amına koydum, gelsene buraya. Ya otuz iki tane blokla nereye gideceğiz amına koyayım. Arkadaşlar bu da CraftRise'ın en güzel özelliklerinden biri. üç yüz altmış böyle bakabiliyorsunuz. Böyle kamera üç yüz altmış derece dönüyor amına koyayım. Bayağı iyi. Ana otuz iki blokla yetiyormuş lan. Ben arayı belki daha uzundur diye düşünmüştüm arası. Memelerin arası değil arkadaşlar. Baselerin arası. Bak kaçıyor. Onu yakalayıp kemiklerini kırıp şimdi ikiye böleceğim onu. Kaçmadı. Oraya saklandı herhalde o. Kaçtın mı lan harbiden? Aa bayağı gidiyor lan. Arkadaşlar benim bunun amına koymam lazım. Koydum mu? Koyamadım. Ay sikeyim böyle oyunu ben ya. Ben hariç herkes profesyonel resmen amına koyayım ya. Hemen bir daha bir daha bir daha. Bu sefer demir setimi de çektim. Yakaladığım yerde. Aa! Hay ben benim amıma koyayım ya. Ya hak ettik amına koyayım ölmeyi ya. Ver ver hadi. Ya, of of. Sikeceğim ha. Yolu tam yapmamışız amına koyayım. Şu bir bloktan düştüm ya. Kırmızı eğer bir basaya gidebilirse belamızı fena siker. Aşağı düştü beynini siktiğimin oğlu. Ve sarıyla ben başa baş kaldık. Peki ama sarı nerede? Sarının beyi şurası. Ama elemanın kendi yok. Aha turuncudan çıkıyor. Okey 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 bro. Ee, hemen şöyle yapalım. Ben bunun yerine hemen. Lan iki zümrüte mi açılıyormuş yerler? Bir değil miydi amına koyayım? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Ya nasıl amına koyayım ya? Uf, sikeceğim ha var ya. Arkadaşlar çıldırıyorum ya. Baba çıldırırsın amına koyayım. Ne garip bir oyun dönüyor ya üstümüze. Hep Amerikan'ın oyunu bunlar arkadaşlar. Ay sikeyim, yol da çekilmiyor amına koyayım. Hadi hadi acık hızlı. Amına koydum. Ya bütün elmasları da almış piç ya. Arkadaşlar biz bu eli de kaybettik. Bez, bez ne amına koyayım ya. Ya benim şive harbi söylüyorum çok garip çalışıyor. Benim beyin aslında garip çalışıyor amına koyayım herhalde. Şivede bir sikişiklik oluyor sonra. Bir Lazlara gayay, bir doğuya gayay, gayay. Aynı aynısına döndü, fark ettiniz mi? Şive troll yapayım derken gene aynı şiveyi konuştum amına koyayım ya. Elemanla aramızda bayağı mesafe var. Ama bu eleman biraz daha iyi durumda be. Baba. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Arkadaşlar hemen şöyle bir sharpness, ee, bir de protect açalım. İki zümrütümüz varmış amına koyayım. Hiç de bir sike yaramaz. Ama ben onlardan e, sıçrama ve hız alacağım. Bir de böyle öldürmeyi deneyeceğim amına koyayım. Tamam mı? Belki bu sefer başarılı olurum. Nasıl ya? Sen cidden ok mu aldın? Lan nasıl amına koyayım, vur artık. Vur artık, deli olacağım amına koyayım ya. Ay sikeyim böyle oyunu ben ya. Arkadaşlar ben harbi aim kaybetmeye başladım. Bileğim koptu herhalde amına koyayım benim. İkiye katlandı herhalde bu.
Hadi siktir git amına koyduğumun. Evet S G hadi. Hadi amına koyduğumun. Evet arkadaşlar, ee, bir eli daha kazandık. Ee, profesyonelliğime veriyorum bu eli. İzlediğiniz için teşekkür ederim değerli kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay amına koyayım.